Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Merhaba canlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet arkadaşlar, sanki burada profildeki bir yüzü görüyorum arkadaşlar. Profildeki yüz gibi çıkmış. Yüzleşme, savunmaya geçebilirsiniz. Yani güçlü bir savunmaya geçeceksiniz birine karşı arkadaşlar. Bu aralar biraz sinir, sınırlı, sinirlendirecek insanlar da karşınıza çıkabilir. Sakinliğinizi koruyun diyebilirim arkadaşlar. Şurada bakın kova var. Su grubundan bir insan da size hayatınıza girmeye çalışıyor olarak da çıkmış arkadaşlar. Niyetim niyetiniz olsun, dileğim dileğiniz olsun arkadaşlar. Bakalım fincanınızda ne, başka neler var. Evet arkadaşlar, hadi bismillah. Arkadaşlar bütün sıkıntılardan arınıyorsunuz. Evet, bütün sıkıntılar gidiyor arkadaşlar artık. Bakın burada iki tane barış güvercinler arkadaşlar. Şurada sarılan iki tane bir balık. Balığı yanında oturan bir tavşan görüyorum arkadaşlar. Balık kısmettir, tavşan da aşktır arkadaşlar. Evet, böyle bir durum arkadaşlar. Bakalım. Burada görüyor musunuz? Böyle keçi kafası gibi çıkmış arkadaşlar. Burada inatlaşıyor. Yukarı çıkmaya çalışan da biri var ama çok halsiz kalmış arkadaşlar. Bakın elindekini bırakacak gibi duran da biri var. Ona destek edeceksiniz arkadaşlar. Ailevi problemlerini çözeceksiniz diyebilirim. Arkadaşlar şurada bir kız çıkmış ve derinden sevgi beslediğiniz biriyle bir kavuşma da olabilir arkadaşlar. Evet, burada da balıklarınız var. Bakın arkadaşlar, şurada T harfi var. Burada da kocaman T gibi, sanki bir çekiç gibi de çıkmış arkadaşlar. Altında bir topuklu ayakkabı. Evet arkadaşlar, adında T harfi olan birinden de bir yolculuk yapacağınız yerde olarak görüyorum. Çünkü altında topuklu ayakkabı var. Evet, burada aileyle alakalı, evlilikle, dostlukla alakalı arkadaşlar karar verme <laughs> aşamasındasın. Sanki <clears throat> pardon. <clears throat> Burada arkadaşlar dostum dediğiniz birine, yani dostluğunuzu da kaybetmek istemediğiniz çıkmış arkadaşlar. Yani birine şans vereceksiniz de ama dostunuz bunu yani arkadaşlıktan sevgiliye geçersem böyle kaybetme durumu olur diye de korkularınız var arkadaşlar. Böyle bir durum var. İkilemdesiniz. Yani bunu hayatıma sevgili olarak dahil mi etsem, dost olarak mı kalsa? Evet arkadaşlar, burada bakın süslenmiş bir köprü gibi arkadaşlar. Burada bir kutlama var arkadaşlar. Bakın siz burada kutlama yapıyorsunuz. Başka bir yerde iki kutlama yan yana arkadaşlar. Bu kızla Bir taraf kızın evi ise öbür taraf oğlanın evi olarak da <clears throat> yorum yapıyorum arkadaşlar. Çok güzel, bakın ortada da yüzük var. Böyle sepet içi dolu zincirler var. İncilerin dolu dolu çıkmış. Evet, bulu, bul, burada bulunduğunuz ortamdan uzaklaşmaya da çalışıyor olabilirsiniz arkadaşlar. Ama bakın kocaman balık burada. Gördüğünüz gibi bir köpek var. Dostunuz, yani dostunuz için oraya katılmak zorunda kalabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Bu aralar duygusal olarak kendinizi çok yalnız hissediyor olabilirsiniz arkadaşlar. Çok yalnızsınız ama yalnızlığınızı bitirecek arkadaşlar. V harfi üç yerde çıkmış ve mutsuzluğu bitireceksiniz. Kendinizi şu aralar mutsuzluk içinde hissediyor olabilirsiniz arkadaşlar. Bir mutsuzluğu bitireceksiniz arkadaşlar. Evet. <clears throat> Arkadaşlar fincanın yukarısında bir ağız çıkmış bakın. Ben bunu yoruyorum. İyi arkadaşlarınız, yani bence öyle iyi arkadaşlar, yani iyi arkadaşlar iyi laflar yapar yani arkanızdan, böyle bir durum var. Evet bakın burada dimdik duran bir insan var ama hangi tarafa gideceğini şaşırıyor. Bakın burada bunu kafasını karıştıran biri de çıkmış arkadaşlar. Ee, nereye gideceğini bilmeyen, şaşıran da biri var. Bakın burada bir kadın oturuyor. Sanki baş kısmı çıkmış arkadaşlar. Gördünüz mü? Evet burada da üç kişi var. Bu kadının arkasında da ince zayıf biri var arkadaşlar. Yani sanki bir şeyler fırsat kollamaya çalışan da biri ama çok emek veren de karşıdaki bir insan var. Evet arkadaşlar burada bir oturan bir insan var. Elinde de baston çıkmış. Yani size böyle yol gösterecek biri. Baston destektir. Evet. Arkadaşlar burada bir insanın karşısında bakın kaplumbağa var. Ama önünde de bir sürü insan var. Yere doğru bakıyor. Evet arkadaşlar şurada bir köpeği görüyorum ben. <clears throat> Koşan bir köpek. Sanki yol arayan, yollarınızı gözleyen bir uzun yoldan gelecek olan bir dostunuzu karşılama diyebilirim. Dostluktur. B harfi çıkmış. Adında soyadında B harfi olabilir. Evet arkadaşlar burada bir üç rakamı var. on üç gibi arkadaşlar. Burada Arap harfinde, Arap bukvasında V harfi görüyorum arkadaşlar. Vedat olabilir. V harfinden başlayan birinden de destek görebilirsiniz arkadaşlar. Bakın <clears throat> iki tane insan yan yana geliyor ama bakın birbirine destek olacağına birini sırtından vurmaya çalışıyor arkadaşlar. Dikkatli olun. Bakın şurada görüyor musunuz? Ee, köpek ayakları izi var. Yani dostum dediğiniz birinden de bir darbe yiyebilirsiniz. Yani çok güvenmeden e, içinizdekileri anlatmayın.
Evet, burada horozunuz var bakın arkadaşlar. Bir horoz diyebilirim. Burada R harfi T var arkadaşlar. Bir karşılaşma. Yani okul arkadaşınız olabilir, dostunuz olabilir. Uzun zamandan bu yana yan yana gelemediniz. Bakın nasıl sarılıyorsunuz arkadaşlar. Görüyor musunuz? Uzaktan gelirken koşa koşa bu iki sevgili de olabilir arkadaşlar. Siz uyan kısmını alın. Bir sarılma olayınız var. Evet arkadaşlar, burada <clears throat> sanki tencerelerde yemek pişirmeye çalışıyorsunuz. Bakın pişen bir tencerede yemek var arkadaşlar. Hala hazırda bir şeyler olacak arkadaşlar. Mutlu olacağınız bir gelişmeler var. Bir kutlama, bir düğün, dernek, bir doğum günü bile olabilir arkadaşlar. Sizi mutlu edecek bir durum. Nelere başarmışım diyebilirsiniz arkadaşlar. Bir ki aç arkanıza bakıyorsunuz, biz geçmişe bakıyorsunuz. Şu anki olduğunuz yerde nelere ben atlatmışım der gibisiniz. Evet arkadaşlar, bekarlara aşk geliyor, gördünüz mü? İki insan sarılıyor. Ortada da kalp var. Evet arkadaşlar, bakın arkasında birini bırakıp size gelecek bir insan var bakın. Burada da saçı uçarak böyle elini havaya kaldırmış kızgın halde bağıra bağıra duran bir kadın çıkmış arkadaşlar. Umarım <clears throat> güzel sonuçlar alırsınız. Evet, üçüncü bir insan da ortadan çıkışı diyebilirim arkadaşlar. Burada bağırarak kalıyor, baktı olmadı. Ben bunu üçüncü bir insana, aranızı bozan bir üçüncü insanın da sizden uzaklaşacağını görüyorum sanki arkadaşlar. Evet. <clears throat> Bakın burada da gördünüz mü? Tilki var arkadaşlar. Kurnazdır ama kurnazlığı da herkesi yapan biri değil arkadaşlar, biliyorsunuz. Sekizli vakit içinde sekiz rakamı var. Adında soyadında P harfi olan bir insandan bir görüşme. Arkadaşlar burada devlete gidip geliyorsunuz artık böyle onaylanacak olan, bugün yarın gelecek bir haberiniz var arkadaşlar. Göz aydınları yaşayacaksınız. Sanki bu çocuk okutma olabilir, üniversite sınavından geçtiğiniz bir şey olabilir arkadaşlar. Bir sınavdan geçme de olabilir. Bir ailevi konularda, yani bir hastalık geçirdiniz, sağlığınıza kavuştunuz. Bu böyle bir mutluluk. Evet arkadaşlar, yatırım yapmaya niyet ediyorsunuz. İnşallah bu da olur. Bakın ufak da olsa ufak ufaktan bir yatırım yapacaksınız arkadaşlar. Artık bir şeyler olsun diyorsunuz. Başarılarınızı kutlayacaksınız. Yani bir kimseye belli etmediğiniz, çok başardığınız olaylar var. <clears throat> Evet arkadaşlar, bilmeden size yapılan, sizi göz göre göre size kıyabilen dost dediğiniz birinden de böyle bir tehlikeye kolay atlatmışsınız arkadaşlar. Araya mesafe girmiş olabilir bu bir kadın. Bakın burada arada iyi ki atlatmışım demişsiniz ama kendisi de mutlu olamayan biri. Sanki sizin elinizden birini aldı götürmüş gibi hali var.
Evet arkadaşlar, böyle mahcubiyet yaşayan da biri var burada. Evet arkadaşlar, iki çocuk arasına girmiş bir kadın görüyorum. Evet, çocuklar barışmış halde ama burada kadın mahcup, mahcubiyet halinde arkadaşlar. Evet, siz bunu göreceksiniz ama dile getirmeyecek, davranışlardan anlayacaksınız. Sanki bir okul arkadaşlar olarak da görüyorum. Toplum içindeki çocuklar olarak çıkmış. Evet arkadaşlar, bakın burada üç rakamı var. Burada beş var arkadaşlar. otuz beşli yaşlarda bakın bir insanda size baktığı gözüküyor. Yaş farkı var diye siz bunu hayatınıza almamak istemiyorsunuz. Yani almak da istemiyorsunuz. Evet, bu insan size yeni bir açıklama yapacak arkadaşlar. Evet, Ekim ayından bu yana çektiğiniz olay var. Eki çıkmış, ek çıkmış, Ekim ayı olarak yorumluyorum. Çektiğiniz bir olay var ama artık bundan bakın ufak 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 da olsa uzaklaşıyorsunuz. Bakın iki adamın, iki dostun faydasıyla bakın uzaklaşma durumu var. Evet, burada bir insan var. Bakın sırtında da biri oturuyor. Burada da üç A harfi, otuz dört gibi üç A harfi var arkadaşlar. Bakın <clears throat> ayın yirmi dördü size çok güzel gelişmeler getirecek. iki tör rakamı görüyorum. yirmi dördünde bir kutlama var. Ailevi bir kutlama arkadaşlar. Bakın ailevi bir kutlama. Bir doğum günü diyebilirim. Evet, burada iki tane at arabaya bağlanmış. İki tane beyaz at koşuyor. Üçüncü bir at bakarak kalıyor arkadaşlar. İki tane muradınız oluyor. İki muradınızı kutlarken üçüncü bir muradınız zaten arkadan geliyor arkadaşlar. Yani kalmıyor. Yeni gelişi var. Evet, burada ejder çıkmış arkadaşlar. Bakın dinozorunuz var, gördünüz mü? Evet, böyle sakin duruyorsunuz. Yani şu aralar duygularınızı böyle güçlü olduğunuzda açıklamaya gerek duymuyorsunuz arkadaşlar. Sakin duruşunuz var ama burada zaman gelir. Bakın bunlara karşı güçlü olduğunuzu göstereceksiniz arkadaşlar. Mantar çıkmış. Bolluk berekettir. Hızlı çoğalan şeydir arkadaşlar. Ufak bir araba alacaksınız sanki. Ufak bir paranız yettiği kadar bir araba alma durumunuz var. Evet, burada dokuzlu vadeden bir yana niyet ettiğiniz, alamadığınız bir durum, bunu alacaksınız arkadaşlar. İki kadın bir erkeğin desteğiyle bu ufak da olsa arabaya sahip olacaksınız. Evet, şu aralar kalp kırgınlığı yaşadığınız biri var. Küskünlük, dargınlıklar var arkadaşlar. Evet, ama kadersel bu dengedesiniz. İkiniz de birbirinizi anlamamış gibi haliniz var. Karşı taraf sizden bir beklenti içinde duruyor. Sizin ise ona karşı sevginiz de yok, soğumuşsunuz arkadaşlar. Yani görmek de istemediğiniz bir insan diyebilirim. Bununla yani sizin karşınıza çıkması arkadaşlar, geçmişi silip tamamen bir sayfa açma durumu var. Burada bir zarf geliyor arkadaşlar. Devlet dairesinden geliyor sanki, beyaz bir zarfınız var. Evet, bu sizi çok mutlu edecek. Bakın T harfi, T harfinin önünde de beyaz bir güneş gibi bakın zarfınız geliyor arkadaşlar. Sizi mutlu edecek sanki.
Evet, <clears throat> bir karar aşamasına geleceksiniz arkadaşlar. Bu karar aşaması sizi güzel yerlere taşıyacak. Bir patron olabilir, abi olabilir, bir kardeş olabilir. Ondan bir destek göreceksiniz arkadaşlar. Yakın bir zamanda güzel gelişmeleriniz var.